Gördüğünüz gibi dostlarım tam tamına altı yüz altmış dört elmasımız oldu. Siz de bu gösterdiğim taktik sayesinde elmasınızı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dostlarım efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün de arkadaşlar Free Fire'da nasıl elmas alacaksınız onu göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde dostlar, yanlış duymadınız. Ücretsiz bir şekilde elmas almayı göstereceğim. Siz bu videoyu çok istiyordunuz, ben de çekmek istedim. Kısaca anlatayım dostlar, bir tane uygulama göstereceğim. O uygulama sayesinde elmas kodu alacaksınız. Elmas kodunu nasıl kullanacaksınız videonun ileriki dakikalarında göstereceğim. Elmas alma videosuna geçmeden önce arkadaşlar, halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bildirimleri tüm yaparsanız ve ayrıca dostlar videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Neyse dostlarım, şimdi elmas kodu nasıl alacaksınız onu göstereceğim. İlk önce size açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bir tane link bırakacağım. O linke tıklayarak uygulamayı indirebilirsiniz. Ya da dostlarım o link çalışmıyorsa buraya Gift Dany yazarak uygulamayı indirebilirsiniz. Hemen Gift Dany yazıyorsunuz buraya dostlarım. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz uygulamanın. Tıkladığınız zaman dostlarım uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açıyorsunuz. Dediğim gibi çok kullanışlı bir uygulama. Hem de çok kolay bir şekilde elmas alabiliyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra açıyorsunuz. Hemen aç butonuna basarsanız uygulama açılacak zaten. Şimdi dostlarım nasıl kanıtlı bir şekilde elmas alacaksınız onu göstereceğim. Burada mağazaya giriyorsunuz. Girdikten sonra gördüğünüz gibi Free Fire yüz on Diamond yazıyor. Yani yüz on elmas. iki yüz yetmiş bin puanın üstüne bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra dostlarım burada oyuncu I D'nizi isteyecek. Oyuncu I D'nizi kopyalıyorsunuz ve buraya giriyorsunuz dostlar. Zaten oyuncu I D'nin ne olduğunu da biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar I D'nizi nasıl kopyalayacaksınız onu göstereceğim. Profil fotoğrafınızın üstüne bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada gördüğünüz gibi U I D yazıyor. U I D'yi kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra dostlar uygulamaya yeniden giriyorsunuz. altı yüz altmış dört elmasımız olacak. Birazdan videoda kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an beş yüz elli dört elmasım var. Şimdi arkadaşlar uygulamaya yeniden giriyorum. I D'mizi kopyaladık biliyorsunuz. Siz de I D'nizi kopyalıyorsunuz. Uygulamaya yeniden giriyorsunuz. Uygulamaya yeniden girdikten sonra mağazaya giriyorsunuz. Girdikten sonra iki yüz yetmiş bin altın üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Player I D yazıyor. Player I D'nin üstüne basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Buradan yapıştır butonuna basıyorsunuz. Burada ikinci I D var. Yeniden buraya I D'nizi yapıştırıyorsunuz. Evet butonuna basıyorsunuz. Bir saat içinde yüklenir. Max dostlar bir saat içinde yükleniyor. Buradan evet butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi ödeme başarılı dedi. Şu an puanımız da gitti. Buradan üç çizgiye basıyorsunuz. Envanterinize giriyorsunuz. Envanterin üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi onay bekleniyor diyor. Onaylanmasını bekliyorsunuz. Sonra direkt hesabınıza elmas geliyor. Ben elmas gelmesini bekleyeceğim dostlar. Sonra video kaydını açacağım. Devam edeceğim. Evet dostlarım, ben yeniden uygulamaya girdim. Gördüğünüz gibi kodumuz gelmiş. Şimdi bu kodu kopyalayacağız arkadaşlar. Free Fire'ın kodu kullanma sitesine gireceğiz. Orada elmas kodumuzu kullanacağız. Kodu gönderirken bazen gecikme falan oluyor. Biraz bekleyebiliyorsunuz. Yani onay vermesi uzun sürüyor. Free Fire yüz on Diamond'ın üstüne bir kere tıklarsınız dostlarım. Kodu otomatikmen kopyalıyor. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar Chrome'a giriyorsunuz. Google'ya girdikten sonra buraya G G Top Up yazıyorsunuz. G G Top Up'a girdim dostlar.
Buradan çarpı butonuna basıyorsunuz ve buradan Free Fire'ı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra oyuncu I D yazıyor. Oyuncu I D'nize bir kere tıklıyorsunuz. Oyuncu I D'nizi yazıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra dostlar burada kart şifresi istiyor. Kart şifresinin üstüne bir kere basılı tutuyorsunuz ve burada yapıştır butonuna basıyorsunuz. Uygulamanın verdiği hediye kodunu buraya giriyorsunuz. İlk kez hediye kodu kullanıyorsanız arkadaşlar bu iki yüz on elmas oluyor. Neyse dostlarım, burada onayla butonuna basıyorum. Ben confirm yazısına basıyorum. Ve biraz bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz on artı bonus on elmas kazandık. Siz de bu gösterdiğim şekilde elmasınızı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz dostlar. Evet dostlarım, Free Fire'e girdik. Gördüğünüz gibi dostlarım tam tamına altı yüz altmış dört elmasımız oldu. Siz de bu gösterdiğim taktik sayesinde elmasınızı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi dostlar bu elması harcayalım. Mağazaya giriyorum. Mağazaya girdikten sonra hemen bir kutu almak istiyorum arkadaşlar size göstermek için. Sandıklara giriyorum. Buradan ben hemen elmaslık bir şey alacağım. otuz elmaslık mesela krona kutusu alacağım. Satın ala basıyorum. otuz elmasım gidiyor. Gördüğünüz gibi krona kutumuzu aldık. Açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Karakter parçacığı çıktı. Neyse dostlarım, dediğim gibi siz de bu gösterdiğim taktikte ücretsiz bir şekilde elmas alabilirsiniz. Şimdi uygulamada nasıl puan toplayacaksınız onu göstereceğim. Uygulamaya girdikten sonra dostlarım üye oluyorsunuz. Üye olmak da çok basit. Aşırı kolay. Öbür uygulamalara göre daha daha kolay. Ben yine hesap açmayı göstereceğim size dostlar. E, sıfır bir hesaptan göstereceğim. sıfır bir hesapta nasıl puan kasacaksınız onu göstereceğim dostlar. Kendi hesabıma girmeyeceğim. Eğer üye olmadıysanız, yeni hesap açmak istiyorsanız yeni hesap aç butonuna basıyorsunuz. Yeni hesap aç butonuna bastıktan sonra burada kullanıcı adı oluşturmasını isteyecek. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Mesela istediğinizi yazabilirsiniz. Ben Zirexs yazacağım dostlar. Zirexs yazdıktan sonra e-posta adresi istiyor. Buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Ben hemen buraya e-posta adresimi yazıyorum. Yazdıktan sonra arkadaşlar burada şifre oluşturmanızı isteyecek. Şifre oluşturmak da çok basit dostlar. Free Fire ile aynı olmak zorunda değil. Hemen burada bir şifre oluşturacağım arkadaşlar ben. Şifrenizi oluşturduktan sonra yeniden şifrenizi yazıyorsunuz. Yukarıdaki şifrenizin aynısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Şifrenizi tekrar yazdıktan sonra dostlar buradan kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra direkt zaten uygulamaya kayıt olmuş olacaksınız dostlar. Erişebileceğiniz bir mail hesabı olsun. O buradan kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra direkt uygulamaya kayıt olacaksınız diye. Hemen ben kayıt ol butonuna basıyorum. Referans kodun var mı diyor. Arkadaşlarınız falan bu uygulamaya kayıt olduysa onların referans kodunu girebilirsiniz. Onlardan da puan kasabilirsiniz. Hem o kazanıyor hem de siz kazanıyorsunuz. Ben buradan şu anlık hayır butonuna basacağım. Hayır butonuna bastıktan sonra giriş yapma ekranı geldi ve giriş butonuna bir kere tıklıyorsunuz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra puan topluyorsunuz. Altın diye geçiyordu. Puan da çok önemli. Dediğim gibi puan topladıktan sonra elmas kodu alabiliyorsunuz. Mağazaya geliyorsunuz arkadaşlar ilk önce. Geldikten sonra burada aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi Free Fire var. yüz on elmas var. iki yüz yetmiş bin puan. Şu an bende yüz puan var arkadaşlar ama puan toplamak çok basit dediğim gibi. iki yüz yetmiş bin puan topladıktan sonra buradaki mor butona basıyorsunuz. Ben de yeteri kadar altınım olmadığı için ben alamadım. Ben dediğim gibi dostlar şu an hiç puanım olmadığı için alamıyorum. Çünkü yeni bir hesap açtığım için. Şimdi dostlarım uygulamada nasıl hızlı bir şekilde puan toplayacaksınız onu göstereceğim. Offertoro görevlerine giriyorsunuz ya da Topjo görevine giriyorsunuz. İlk önce ben Offertoro görevine giriyorum dostlar. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü görevler açılıyor. Neredeyse dostlarım sınırsız görev.
Buradaki görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay görevler var. Sadece oyun oynuyorsunuz. Puan topluyorsunuz. Mesela örnek olarak ben göstereceğim. Ya da dostlarım bir tane uygulama indiriyorsunuz. O uygulamada giriş yapıyorsunuz. Yani üye oluyorsunuz. Direkt direkt puanınızı alıyorsunuz. Mesela Yemek Sepeti diye bir tane uygulama var. Onu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra üye oluyorsunuz ve dört yüz altmış puanınızı kazanıyorsunuz. Ee, Papara için var. Mesela oyun olarak Rise of Kingdoms var. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Tam tamına arkadaşlar yedi yüz yetmiş bin puan. Çok güzel bir görevmiş dostlar. Tek sorun burada İngilizce yazması. Eğer siz burayı Türkçe'ye çevirmek istiyorsanız S S'ini alıyorsunuz dostlarım. Google'a İngilizce Türkçe yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kamera simgesi çıkacak orada. İngilizce Türkçe çeviri yerinde. O kamera simgesine basıyorsunuz ve aldığınız S S'i açıyorsunuz. Açtıktan sonra zaten burası Türkçe'ye çevriliyor. Ya da dostlarım buradaki yazıları alıp İngilizce Türkçeden çeviri yapabilirsiniz. Görevi yapmak istiyorsanız dostlar buradan yeşil butona basıyorsunuz. Bastıktan sonra sizi büyük ihtimalle Play Store'a atacak dostlar. Burada bizi Offertory'e attı. Birazdan bizi Play Store'a atacak. Play Store attıktan sonra dostlar uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açıyorsunuz. Burada yükle butonuna basarsanız oyunu direkt indirecek ve görevinizi yapabilirsiniz. Görevleri dikkatli okuyun dostlar. Sizden ne istiyorsa onu yapın. Mesela yemek sepeti diyor dostlar. Yemek sepetine tıklıyorsunuz. beş bin dört yüz altmış altınmış. Burada yeşil butona basıyorsunuz. Yeniden sizi Play Store atıyor. Attıktan sonra dostlarım yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra kayıt oluyorsunuz ve beş bin puanınızı kazanıyorsunuz çok kolay bir şekilde. Eğer bu görevleri sevmediyseniz burada çarpı butonuna basıyorsunuz ve Topjoy görevlerine giriyorsunuz. Topjoy'un üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman burada yeni görevler açılacak. Şu an dört kat daha fazla puan toplayabilir misiniz? Mesela dostlar bir tane oyun var. Bu oyunu oynuyorsunuz. Buradaki görevde sizden ne istiyorsa onu yapıyorsunuz. Dediğim gibi. Mesela arkadaşlar altı seviye kaleniz olsun. Bu görevleri yapıyorsunuz. Yani İngilizce Türkçeden çevirebilirsiniz buraları da görevleri anlamak için. Bu görevi tamamladıktan sonra bir buçuk milyon puan topluyorsunuz. Uygulamada çok işe yarar dostlar. Siz bu görevleri yaparsınız dostlar. Fazla anlatmama gerek yok sanırsam zaten anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Sonra bir reklam izleyin diyor. Bir reklam izliyorsunuz ve tam on adet bilet kazanıyorsunuz. Bu biletler de çok önemli dostlar. Puan kazanmanız için. Buradaki ödülleri almak için buradan ana sayfaya giriyorsunuz. Mesela bir reklam izleyin diyor ya. iki reklam izleyin, beş reklam izleyin diyor ya dostlarım. Buradan üç çizgiye basıyorsunuz, ana menüye geliyorsunuz. Geldikten sonra burada en altta televizyon kısmı var gördüğünüz gibi. Televizyon kısmına tıklarsanız size reklam izletiyor. Bir kere televizyon kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi reklam çıktı dostlar.
Güzel burger mi çekti?
Reklamı tamamen izliyorsunuz. Burada çarpı butonuna basıyorsunuz ve reklamı kapatıyorsunuz. Sonra buradan özel görevlere geliyorsunuz. Topla butonuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi otuz beş biletim oldu. Bu şekilde de bilet kazanabilirsiniz. Bilet ne işe yarıyor derseniz dostlarım, yeniden buradan ana menüye geliyorsunuz. Ana menüye geldikten sonra çarkıfelek kısmı var. Çarkıfelek kısmına geliyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi biletle çeviriyorsunuz. Mesela ben otuz beş kere çevirebilirim. Çarkıfeleği çevirince dostlar size dediğim gibi puan veriyor. Mesela elli puan veriyor, yüz elli puan veriyor. Çok güzel bir sistem olmuş. Hemen ben oyna butonuna basıyorum. Bakalım kaç puan verecek. Bir biletle çevriliyor dediğim gibi dostlar. on puan kazandım gördüğünüz gibi. Çok kolay bir şekilde puan toplayabilirsiniz. Burada on x var dostlar. on x'e basarsanız onlu çevirecek çarkı. Gördüğünüz gibi dostlar on x'te çevirdim. yüz elli puan kazandım. Bazen dostlarım uygulamada sıkıntı oluyor. Bazen puan vermemezliği oluyor. Burada yardım mı lazıma basarsanız sizi Discord adresine atıyor.
Discord adresine dostlar yardım alabilirsiniz. Uygulamada herhangi bir sıkıntınız varsa gözümden kaçmış yeni anket var. Yeni ankete basarsanız, yani yeşil butonu basarsanız sizden anket doldurmasını isteyecek. Anketi dolduruyorsunuz, bilet kazanıyorsunuz. Dediğim gibi o biletle de çark çevirip puan kazanabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Uygulamada bu şekilde puan toplayabilirsiniz dostlar. Ben birazdan puan toplamaya başlayacağım. Kanıtlı bir şekilde elmas kodu alacağım. Şimdi ben dostlarım puan toplamaya başlıyorum. iki yüz yetmiş yedi bin puan yapmaya çalışacağım ve videoda kanıtlı bir şekilde yüz on elmasımı alacağım. Ben burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş yedi bin puan topladığımda yeniden geleceğim.
Girdi.
Evet dostlarım, ben baya bir puan biriktirdim. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dört bin puan biriktirdim. Benim için baya bir zor oldu dostlar. Çünkü sürekli puan kastım arkadaşlar. Uygulamada dediğim gibi ne kadar çok aktif olursanız o kadar hızlı puan toplayabilirsiniz. Bir iki görev yapıp bırakırsanız az puan toplarsanız. Bir de arkadaşlar puan toplama yöntemi bir tane de şu var. Davet et kısmı en önemli kısım arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ederseniz, arkadaşlarınız uygulama bu referans koduyla giriş yaparsa bin altın kazanıyorsunuz. Arkadaşlarınız da bin altın kazanıyor. Bunu da söylemek istedim dostlar. Bu şekilde de puan toplayabilirsiniz.